Merhabalar, Arzumun Keyifli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavada pratik börek hazırlıyoruz. Umarım sizlerin de beğeneceği bir tarif olması dileğiyle hemen tarifime başlıyorum. Karıştırma kabımın içerisine iki adet yumurtamı ekliyorum. Bir bardak da sütümü ekliyorum. Evet, sütümüzle yumurtamızı çırptık. Bir su bardağı unumu ekliyorum. Tuz ve karabiber ekliyorum. Damak tadınıza göre farklı baharatlar da tercih edebilirsiniz. Bir miktar beyaz peynir kullanıyorum. Kaşar da tercih edebilirsiniz ya da hiç kullanmayabilirsiniz. Lor peyniri de olabilir arkadaşlar. Bir adet de orta boy büyüklükte patatesi ince rende yaptım. Suyunu da sıktım. Onu da ekliyorum. Evet, karışımımızı karıştırdık. Pişirmek için ocağımıza alalım. Evet, ocağımıza tavamızı aldım arkadaşlar. Altını yaktım. Bir miktar tereyağı kullanacağım. Burada sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Margarin de tercih edebilirsiniz. Tamamen sizin damak tadınızla alakalıdır. Evet, karışımımızı ekliyorum.
Şöyle kenarlarını da düzeltiyorum. Evet, altını çok e, açmadan arkadaşlar kısık ateşte üzeri iyice göz göz olana kadar pişirme işlemini gerçekleştirelim. Evet arkadaşlar, böreğimizin gördüğünüz gibi üst kısmı bayağı bir çekti. Alt kısmı da kızardı. Şimdi güzelce bir kapak yardımıyla ya da büyük bir tabak yardımıyla e, böreğimizi ters çevirelim. Evet, böreğimizi ters çevirdim. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Diğer tarafını da yine kısık e, ayarda ocağımızı kısıyoruz. Fazla böyle haşlamadan, çünkü içerisinde patates olduğu için e, daha böyle kısık ateşte pişmesi gerekiyor. Biraz çevirirken zorlanabilirsiniz. Dikkatlice çevrildiğinde gördüğünüz gibi hiçbir bozulma olmuyor. Daha küçük bir tava da kullanabilirsiniz. O zaman çevirmesi biraz daha kolay olabilir ama belki daha kalın olacaktır böreğimiz. Bu şekilde pişirme işlemine devam edelim. Evet arkadaşlar, böreğim pişti. Şu anda sıcak. Kesme tahtamın üzerine aldım. Şöyle çok sıcak, yakından da göstermek istiyorum. Alt kısmını da iyice pişirdim. Ve inceliği ve içerisine de harika oldu. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun dileklerimi iletiyorum. Yeni tatlarda, yeni lezzetlerde tekrardan birlikte olma dileğiyle. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca sosyal medya hesaplarınızda da paylaşırsanız şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.